Değerli izleyenler, herkese merhaba. Bugün Fatih Sondaj Gemisi'nin Karadeniz açıklarında keşfettiği doğalgaz rezervi ile ilgili Adana halkının nabzını yoklayacağız. Bakalım vatandaşlar bu konu hakkında neler düşünüyor?
İnanmıyorum doğalgaz bulunduğuna. Her sene, iki senede bir habire doğalgaz buluyorlar ama bugüne kadar hiç gerçeğini görmedik. Yani bu gazın hepsini satsalar iki tane köprüye yetiştiremezler. Yani bugüne kadar hep doğalgaz bulduk dediler de hiç aslı çıkmadı. Yani nasıl inanırım biz bunlara? 50 yıl Türkiye'nin rezervini çözecek doğalgaz bulduk dediler Trakya'da. Hani farz et ki buldular. Verirler yandaş bir kuruma. Yine aynı fiyata biz doğalgazı satın alırız. Yani sıkıntı burada. Yani isterse 500 milyarlık doğalgaz bulsunlar, halkın cebine bir şey girmiyor.
Bir şeye varamıyor ki. Ancak konuşuyor. Tamam böyle yapıyor, böyle yapıyor. Hemen geri çekiliyor doğalgaz. Ya Ecevit'in zamanında böyle miydi ya? Ecevit'in zamanında adam bir aşağıdan Fatma dışarı çıksın dedi. Bir vurdu, bir çıktı. Şimdi bu adam ne yapıyor? 10 sefer Suriye'ye girdi çıktı. Suriye'de ne yaptın? Gitti savaşın içine. Askerimiz öldü. Ondan sonra çıktı. Çıkırken kimsenin haberi olmuyor. Ama içeri girirken tamam gidiyor Allah. Ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Bunca askerimiz öldü. Her yere girdi, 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 girdi. Bilmiyorum. Ben Cumhurbaşkanı'nı yanlış görüyorum. Türkiye'ye ne fayda gelmiş ya? Altın bulunsa o kadar, doğalgaz kadar yine millete faydası yok. Yine yok, yine yok.
Güzel olanlar zaten memnun doğalgazdan. Aynı iyi olur yapılırsa tabii.
Yani bundan sonraki doğalgaz faturaları daha mı aşağıda gelecek sizce?
Vallahi aşağıda da gelmez herhalde, yüksek gelir. <laughs> Olanlar da şikayetçi vallahi, çok geliyor çünkü faturalar. Ondan dolayı biz de yaptıracaktık, düşünmüyoruz şimdi. İnşallah iyi olur belki. Şey olursa hayırlısı olsun her şeyin.
Gaz da bulsa, petrol da bulsa ya paradan vazgeçer mi? Bulmuş, çekiyor yani. Bir şekilde milletten bu parayı alacak. Alacak ki yatırımları yap. Ha, ucuzlar mı? Ucuzlamaz. Yerinde belki sayar. Hangi zam geri alınmış? Yani doğalgaz, elektrik bilmem ne. Hangisinde geri alınmış? Benim sayacımı okuyan sayaç okuma bedeli alıyor ya. Onu bile yani çalışan personelin parasını bile benden al. Uyanması lazım bu millet. Bu halkın uyanması lazım. Çünkü ben bu hükümette yani 17-18 senedir bu iktidarda devamlı alıyor. Devamlı alıyor. Hiç yani verdiği bir konuyu bilmiyorum. Elektrikte indirime gittiğini gördünüz mü? Duydunuz mu? Doğalgazda. Artı bir de yani şunu söyleyeyim. Doğu tarafı kaçak kullanıyor. Onların kullandığı bedeli ben ödüyorum. E buna bir önlem almıyor mu?
Yani %100 olumlu olur. Ne açıdan %100 olumlu olur? 100 yıldan beri yapılmamış olan bir olayı 20 yıla sığdırmak ve bunun açısından sonuçta bundan bir bizim hanemize ve ülkemizin hazinesine girecek bir değerdir. Ve bu bundan bir uçtur. Eğer genel açıdan bakacak olursak çok olumlu olacaktır daha ileriki sonuçlarda. Senin deden, dedenin dedesi, benim dedemin dedemin dedesi 100 yıl boyunca eğer ki daha önce çalışma yapılmış olsaydı biz şu anda daha rahat olacaktık. Biz şu anda biraz daha fazla çalışalım. Bizim çocuklarımız ve torunlarımız daha iyi şartlarda. Sonuçta bundan bir şey var mıdır? Somut evet vardır. İlla ki bize yansıyacak mıdır? Belki biz doğalgaz olarak biz kullanmayacağız ama hanemize, hazinemize aktarılacak bir nakittir bu. Hani lafta söylenir ya, size yol, su, elektrik olarak geri dönecektir. Kesinlikle dönecektir. Ben buna inanıyorum. 800 milyar metreküpten bahsediliyor. Eğer biz bunun tamamını elde edebilecek olur isek sadece bu Karadeniz'de. Bunun bir Akdeniz kısmı var. Kıbrıs Maraş olayı var. Biliyorsunuz Libya'nın bir açıklaması var. Biz Türkiye'nin vilayeti olmak istiyoruz. Bir de rivayet midir onu tam olarak bilmiyorum. Musul Kerkük olayı var. Türkiye'nin gidişatı açısından yani ben çok olumlu görüyorum. Bu laf değil ve bunu biz söylemiyoruz. Bunu bütün Avrupa söylüyor. Eğer Fransa, ben şöyle bir şey kısaca söyleyeyim. Biz doğru olduğunu nereden ispat ederiz? Bunu atalarım söylemiştir. Düşman oklarını takip et, sana doğru yolu gösterecektir. Eğer ki bunu İtalya, İspanya, Fransa söylüyor ise biz doğru yoldayız demektir.
Olmaz. Yani yaptıkları yer her taraf patladı, patlamış yani. Doğalgazlar. Türkiye bitmiş. Yani iş yok, güç yok. Yani bütün gençlerimiz boz geziyor. Yani bütün yani dükkanlar kepek kapatmış. Ben 30 senelik demiryolcuyum. Yani şu an benim aldığım 4,5 milyar. Yetişmiyor yani. Ev kiraları pahalandı. Bankadan kredi çekenler evleri yükseltti. Millette para yok. Millet ne oldu? Bankalara yüklendi. Alım gücü olunca kiracılar da ev sahipleri de mahkum duruma düştü. Ben ev alacağım, alamıyorum. 400 milyar. Benim en az maaşım 6 milyar, 7 milyar olacak ki ben o evi almam lazım. Sonra gençlere kaç lira parası vardır bu gençlerin? Bir sigara olmuş 15 milyon lira. Kaçak sigaraları niye kaldırdılar? Çünkü vergisi yok onun. Sigara vergisi yok. Yani inşallah diyorum, bilmiyorum artık bu hükümet gitmesi lazım. Ben hükümet yana gitmesi lazım. Allah yardımcımız olsun halkımıza.
Karadeniz açıklarında doğalgaz rezervi bulundu. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yeni mi bulundu?
Yeni bulundu. Cumhurbaşkanı Cuma günü açıklama yapmıştı.
4 sene önce de bulunmuştu. Bugün dedi diyorlar 320 milyar metreküp şey bulundu. Doğalgaz bulundu. Bir hafta sonra 150 milyara düşecek. Çıkacağı zaman 100 milyar metreküpe düşecek. Ondan sonra diyecekler ki işte hakıyla çıkarması ikisi birbirini karşıladı, sıfır. Benle yani önemli olan ülkenin cari açığı kapatması değil yani. Orada gaz bulunmuş bulunmamış hiç önemli değil ki. Gene aynı fiyattan satacaklar yani.
Ülke çok mu ferahlayacak zannediyorsun? Neler bulundu bu ülkede yer altında, neler bulundu? Kömürü, altını, efendime söyleyeyim demiri, madeni, her şey bulundu. Ama gene aynı. Ne kadar sen maaş alıyorsun? Asgari ücret ne kadar Türkiye'de? Ben emekli adamım, 2,5 milyar alıyorum. 35 sene devlete hizmet yap. Yani sen bu şekilde nasıl insanlara doğalgaz bulundu, herkes ferahlayacak, herkes dünya güllük gülistanlık olacak diye bir kaide yok hemşerim. Onun için ben inanmıyorum yani. Doğalgaz bulunmuş. Altın bulunsa gene inanmıyorum. Bunlar hep aldatmaca. Hükümetin bir yatırım şeyi yani. Hani yatırım, yarın bir gün seçimlerde açıklayacaklardı onu. Dayanamadılar, açıkladılar. Türkiye'de biz her tarafımız sularla çevrili. Adana'da bir su faturası 150 milyon geliyor. 3 kişilik bir aileye 150 milyon geliyor. Düşünebiliyor musun? 150 milyon. Her yerimiz su.
320 milyar metreküp doğalgaz bulunduğu söylendi. Sizce Türkiye'ye etkileri nasıl olur?
Bence Türkiye'ye etkileri tabii ki olumlu olur ama ancak 2023'te kullanacağı söyleniyor. Hani o kadar ileri bir tarih için ve biz bunu uygun bir şekilde kullanabilir miyiz onu da bilmiyorum. Yoksa tabii ki de olumlu olur yani Türkiye'ye.
Faturalara yansıyacak mı sizce?
Yansıyacağını pek düşünmüyorum ben. Yani yansırsa da olumlu bir şekilde yansıyacağını düşünmüyorum yani.
Yani vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten çok güzel bir buluş. Hani böyle milli maçlarda futbol milli takımı bir başarı kazandığı zaman böyle hepimiz gururlanıyoruz değil mi? Hopluyoruz, zıplıyoruz falan. Bu çok daha önemli bir şey. Ülke ekonomisine mutlaka katkısı olacak. Çünkü biz doğalgazı dışarıdan alıyorduk. Artık almayacağız. Kaç yıl diyorlar mesela? 6 ya da 7 yıl aşağı yukarı. Bunu yayarlar. Hani atıyorum yarısını ülkeye verirler, yarısını az az kullanırlar diye düşünüyorum. Bunu 20 yıla yayarlar. Dışarıya bağımlı olmamak için. 20 yıla yayarlar. 20 yıl dışarıya bağımlı değiliz. Bu bizim için çok önemli. Devamı mutlaka gelecek. Çünkü sadece bulunan bir tane kuyu ya da iki tane kuyu. Dünyaya bundan sonra kafa tutacağız.
Ülkeye bir yararı olacağını düşünüyorum illaki. Hani buna hükümet ya da devlet olarak bakmıyorum. Hani ülkede bir doğalgaz rezervi bulunduysa inşallah bize yararı olur. İnşallah kullanabilme şeyimiz olur diye düşünüyorum.
Ya tabii iyi olur. Ya herkes için sonuçta şey olacak. Ha, doğalgaz fiyatı düşünce herkesin işine gelecek doğal olarak. İyi olacak yani sonuç olarak. Türkiye ekonomisi bir tek doğalgazla kalkınmaz ya. <laughs>
Memleketimize hayırlı uğurlu olsun. İthalatı engelleyecek, cari açığımızı engelleyecek. Güzel bir şey. Önce çalışacağız. Az laf çok iş Türkiye. Bizim insanlarımız ne yapıyor? İşsizlik. Böyle bir dünya yok. Önce çalışacağız. Masa başında Wi-Fi ile çevir baba. Yok böyle bir dünya. Önce emeğimizi vereceğiz. Önce emeği vereceğiz. Ondan sonra ekmek. Tabii ki bedeller ödenecekse ödeyeceğiz.
Daha sonra refahını yaşayacağız. Onun için güzel şeyler oluyor.
Ya daha çok şeylerimiz var ama bir türlü kullanıp çıkaramıyoruz yani. Yani bu bir başlangıç, daha bunun daha niceleri var. Yani dört tarafımızda her türlü maden var, her türlü doğalgaz var, her türlü petrol var. Bize niye yok?
Bence ekonomik ya da siyasi faydası olmayacak. Şu anda söylenen, o atıyorum 3-5 yıl yeteceği söyleniyor. Bunun bir de maliyet var, çıkarılış maliyeti var. Yani ne yapacağız biz? Tekrar aldığımız yere gidip avuç açacağız. Tekrar doğalgaz isteyeceğiz ya da başka bir ülkeden isteyeceğiz. Peki bu kadar sıkıntılar varken, bize bu kadar davranışları farklıyken farklı ülkelerin, dış ülkelerin aynı fiyata ya da aynı güzellikte, aynı rakamda bize vereceklerini mi düşünüyorlar yani? Mahallede yangın çıkmış, başka şeyle uğraşıyorlar. Yani ülke yanıyor. 350 milyar metreküp neye yetecek? Altta damar var deniyor. Gerçekliği yok. Madem bu, yani bunu çıkartmak için niye bu kadar sene beklediler? Yeni mi öğrenildi bu? Ben pek bana şey gelmiyor, cazip gelmiyor işin gerçeği.
Bence yani hükümetten bağımsız olarak olacaktır mutlaka Türkiye'ye katkısı ama bize ne kadar yansır onu bilmiyorum.
Faturalar düşer mi?
Umarım düşer. <laughs> Temennimiz bu yönde ama bence düşebilir ya, ben pozitif olmak istiyorum. Seçimlere doğru düşeceğini düşünüyorum. <laughs>